Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim. Bu güzel kız çiçeklerimden huzurunuza çıktım. Umarım beğenirsiniz, mutlu olursunuz. Ben mutlu oluyorum bunları yetiştirdiğim için arkadaşlar, sizlere tanıttığım için. Çünkü bitkilerimi, sukulentlerimi, bütün bitkilerimi kendim yetiştiriyorum. İnsan tabii ki kendi yetiştirdiği şey arkadaşlar çok güzel oluyor, mutlu oluyor, huzurlu oluyor. Şükürler olsun. Kastamonu'da hava da çok güzel. 3 gündür iyi. Artık yağışlar yok. Arkadaşlar artık tabii ki ısınsın. Hava iyi olunca biz de iyi oluyoruz. Bu kızlarım da, bitkilerim de çok iyi oluyor arkadaşlar. Mutlu oluyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Balkonumuz gibi, cennet gibi. Zambak. Arkadaşlar ben bu zambak bitkisini bu kadar böyle mis gibi koktuğunu bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Diyorum ya arkadaşlar, sizinle beraber ben de öğreniyorum. Zambağım ve orkide. Bunların böyle güzel görünmesini istiyorum. Arkadaşlar benim sukulentler artık muhteşem muhteşem çiçeklerini açtılar. Açmaya da devam ediyorlar. Bugün bunların çekimini konuşacağım. Büyümelerini konuşacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Muhteşem çiçek açtılar. Bu sukulentler komple açtılar arkadaşlar. Yakut kolyesi çok güzel oldu. Yakında bu da açacak arkadaşlar. Baharı görünce artık şöyle. Arkadaşlar mutfağım, balkon dağınık, kusuruma bakmayın. Neden dağınık? Çünkü bitkiler olduğu için toprakları, kapları ister istemez. Başka balkon yok koyabileceğim. Sadece burası. Sağım solum bitki. Balkon bir tane olduğu için arkadaşlar. Bakın harika. Suyunu yaptı, koydum yine. Suyu seven bitki. Orkidimi de suladım. Tabii ki az su koydum. Çiçek açması için, çiçekleri solmaması için arkadaşlar. O yüzden buraya getirdim. Şöyle diplerine su püskürtüyorum. Şunlar sağlıklı olabilmesi için. Ama şuralarına su püskürtmeyin arkadaşlar. Hiç bitkinin ben buralarına su püskürtmüyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sukulentler. Koca sukulentler.
Bu telgraflar da arkadaşlar sürekli açıyor açıyor. Görüyor musunuz? Maşallah. Çıtır çıtır. Bu da öyle arkadaşlar. Mor telgraf. Bu da çiçek açmış. Sabah gördüm. Arkadaşlar bu kadar bitkiyi üretiyorum, yetiştiriyorum. Maşallah. Siz de maşallah deyin sevgili dostlar. Bu da telgraf. Başka telgraf. Bu da açacak. Şuralarından tomurcuk olmuş. Ama koyacak yer sukulentler. Farklı sukulent. Bu da açmaya çalışıyor artık. Şöyle arkadaşlar. Üstüne şey koydum ben bunun. Hayvan gübresi yanmış. Ahır gübresi. Azıcık. Maşallah iyi geldi. Arkadaşlar bu sukulentler böyle açıyor. Açmayan sukulent kalmadı. Gerçekten kalmadı arkadaşlar. Saplarını kıyamıyorum da. Şu artık kurudu. Maşallah taşıyamıyor kendini. Şunlar farklı sukulentler. Bunlar da böyle. Kuruyanların budamasını yapacağım. Arkadaşlar bunlar böyle açıyor. Çok bunları gösterişli olmuyor. Orkide gibi, zambak gibi. Bu sukulentlerin çok öyle gösterişli çiçekleri olmuyor. Bunlar da böyle muhteşem, güzel büyüyorlar. Aslında arkadaşlar şöyle, bunları ben satışını yapabilsem başka bitkiler yetiştirmek istiyorum. İnsan çünkü 3 seneden beri bu bitkileri yetiştiriyorum. Aynı bitkileri. Olsun arkadaşlar. Bitkilerimin her haliyle seviyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Onlar beni mutlu ediyor. Onlardan huzurlu oluyorum. Çoluğum çocuğum, tabii ki torunlarımdan, gündüz bitkilerimden. Bunlardan mutlu olmak mümkün mü arkadaşlar? Gerçekten. Allah-u Teala bana bu mutluluğu verdi. Şükürler olsun. Arkadaşlar benim önceleri bu kadar bitki tecrübem yoktu. Gerçekten yoktu. Sizlere yanlış bilgiler vermiyorum sevgili dostlar. Güzel bilgiler veriyorum. Şu 3 seneye kadar bu bitkiler bana mucize, mucize bitkilerim, doktor bitkilerim bana terapi oluyor, yaşama sevinci oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar ben acılı anneyim. Belki bana dersiniz neden dile getiriyorsunuz? Arkadaşlar öyle ben yani bitki satmıyorum etmiyorum.
Bu terapiyle bana bu bitkiler terapi oluyor. Ben satış yapmıyorum. Bunları böyle yetiştirip yetiştirip duruyorum. O yüzden diyorum doktor çiçeklerim diye diyorum. Sizinle beraber bu bitkileri yetiştiriyorum. Alıştım artık. Her bitkiyi yetiştirebiliyorum maşallah. Elimden geliyor. Bir de şöyle arkadaşlar, ben bu bitkileri yetiştiriyorum. Doğal yetiştiriyorum. Toprağını bile kendim doğal üretiyorum. Sadece ben bu bitkilerin alınışını parayla alıyorum. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Mesela alıyorum birkaç tane küçük saksılarla, gerisini yetiştiriyorum. Arkadaşlar göstereyim. İlk defa şunlar küçük, ben alırken böyle küçük saksılarda alıyorum. İlk defa bunları da bitki ürettim. Arkadaşlar alırken ben bu bitkileri küçük saksılarda alıyorum. Tabii ki hep öyle aldım. Tabii ki bunlarda bir sürü paralar harcadım. Şöyle arkadaşlar ilk defa bunlardan küçük saksılara dikim yaptım. Onlar da oldu. Şöyle arkadaşlar. Normalde ben bunlara dikim yapmıyorum. Denemek amaçlı. Alırken küçük saksılarda alıyorum ama böyle üretiyorum. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitkilerin ben kurumuş yapraklarını, sukulentlerin kurumuş, çiçek açtı artık, açtı açtı durdu. Mesela şunlar,
Zeynep kayısı çıkardı.
şunlar kurudu. Şu kuruyan yapraklarını budayacağım.
Kaput ağladı mı? Yok. Şöyle mi? Bir şeyler. Tamam.
Bunlar belki 2 aydan fazla.
O gelene kadar
Şöyle açtı arkadaşlar. Artık bunun çiçeği kurudu.
Bir tane çubuk verebilir miyim burada? Yiyebiliriz aslında. Olur.
Şunu da kesmek istiyorum, budamak istiyorum şuradan.
Nerede şu? He, bir tane daha var.
Güveti bunların arkadaşlar çiçeğinin gitmemesi için yapıyorum. Hepsini kesmeyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Bunların budamasını yaptım. Şunlar sağlıklı. Durmasını istiyorum. Şunlar da öyle üstünde.
Artık
Arkadaşlar bu sukulentler, kaktüsler. Hatta bir tane kaktüsüm hastalanmıştı.
neden daha komik olur.
Bu arada benim torunlu çocukların, torunların sesi geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Diyorum ya ben çocuklu torunlarımı büyütüyorum diye.
Mesela
Torunlar mutfakta. Bu da hastalanmıştı arkadaşlar şu. Güneşi buraya koydum. Burada düzeldi. Şu kaktüs. Opuntia.
ama bunun çekirdeği var.
Şöyle arkadaşlar. Güneş de orada masanın üstünde güzel oldu.
Var.
Kurtuldu Allah'a şükür olsun. Sevindim. Arkadaşlar ben bitkilerime hiçbir şey vermiyorum.
Yok ben
Normal sudan başka topraklarından kendim yetiştiriyorum. Kompost topraklarıyla.
ve hem de ben onun çekirdeği
Arkadaşlar bana çok soru alıyorum. Bu bitkilerin böyle güzel olması için ne veriyorsun diye. Bunlara ben bir şey vermiyorum arkadaşlar. Sevgim, ilgim. Tabii ki bir elim bunların üstünde. İlgileniyorum çocuk gibi. Normal çeşme suyuyla suluyorum.
daha
Bunlar da bana maşallah karşılığını veriyor arkadaşlar.
ama o çekirdeği bir kere koydum. Tohumları yedim. Ondan da.
Bunlar pıtır pıtır sedumlar. Bazıları çiçek açıyor. Şöyle arkadaşlar. Paskalya. Örük yaprakları koptu. Bu küçük bir tane kaldı. Çok muhteşem. Bir kere ben bunu arkadaşlar büyüdüğünü görsem şöyle kocaman olduğunu. Olur inşallah. Bunlar güneş balkon, benim başta bir tane balkon diyorum ya. Güneş görmediği için kızarmıyor arkadaşlar. Bunlar güneşte kızarıyor. Ama arkadaşlar burada ben ne yapayım? Nereye koyayım ki o kadar bitkiye?
Balkondaki kedi yap.
Mecburen burada kalacak bunlar. Kalıyor tabii ki. Bunlar da yaz geldi. Artık bahar geldi. Bu öpüntüyorlar. Diğer ismi tavşan kulağı. Büyüdüler. Kulakları çıkıyor bir sürü. Şuraya da dikmiştim. Onun da kulağı çıkmış. Çok elimi dokundurmak istemiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü küçük küçük kılları var. Batma oluyor, kaşıntı oluyor. Para sukulentleri. Görüyor musunuz? Bunların da sapları koca kocaman oldu. Bunları da kesmek istiyorum. Şuradan. Şuradan.
Arkadaşlar bunu ben saplarını bunlardan tahminime göre, yani bildiğim kadarıyla bunlardan bir şey olmaz. Şunu da keseceğim. Üzülüyorum ama baş yukarı gitmemesi için, güvertleri çiçeklerin gitmemesi için bunları da budamasını yaptım. Bunlar da açtı açtı. Artık açmaları durdu arkadaşlar. Uyuyan güzellik. Süs yoncası. Diğer ismi kelebek bitkileri. Tesbih uzayıp gidiyor başa. Bu çiçekleri. Şu da açmaya başladı artık arkadaşlar. Şöyle çok güzel açıyor, çıtır çıtır. İlk defa açıyor bu. Arkadaşlar şunu diyorum, her şey zamanında. Allah-u Teala ne zaman uygun görürse bitkiler o zaman açıyor. Bitkilere açması için hiçbir şey vermiyorum arkadaşlar. Gerçekten vermiyorum. Zaten öyle bir şey olduğunda inanmıyorum bitki besin diye. Maşallah. Pembiş pembiş. Arkadaşlar bitkiler çoğalıyor gittikçe. Bunlar da çiçek açıyor. Bu küçücük şöyle çiçek açıyor. Minik minik bitkiler maşallah. Arkadaşlar çiçek açmanın sebebi şu. Toprakları kompost toprağı için açıyor bu bitkiler böyle. Güzel büyüyorlar. Yoksa ki bunda normal topraklarda bu kadar böyle mümkün olmaz. Farklı sukulentler. Bunlar çok güzel. Bunları daha çok seviyorum, beğeniyorum. Bu sukulentim buradan kırılmıştı. Bir sürü yavru şey oldu oradan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tane kırılmıştı. 4 parça oldu. Şurada yaprak üretimi. Bu küçücük küçücük yapraktan arkadaşlar, bir tane yapraktan koca sukulentler oluyor. Bunlar biraz meşakkatli diye üremeleri zor. Bunlar geç meydana geliyor. Bunlar gibi olmuyor. Kompost topraklarından domates de çıkmış. Onları da dikerim köye. Biraz büyüyünce bahçeye. Kaktüsler. Küçük küçük. Küçüktü. Şuradan düğme gibi düğme gibi koca kocaman kaktüsler oluyor.
Benim meşhur leğen. Arkadaşlar bu koca meşhur leğenim altlarına delik yok ama maşallah görüyor musunuz? Suyunu kontrollü şekilde veriyorum. Bebek sukulattan büyüdü bu. Şunu şuradan kesmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü şeyini gitmesin sapına. Arkadaşlar diyorum ya, sağım solum bitki. Vallahi billahi. Eşim bazen diyor balkona adım atacak yeri yok diyor. Haklı. Bunlar biberler. Onları da inşallah büyümüş halini görürüz. Mavi sukulat. Bu da aldı başını gidiyor kocaman. Arkadaşlarım sizleri seviyorum. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun, destek olun. Arkadaşlar izlenmeler çok ama beğenisiz, abonesiz izlenme olduğu için bana fayda vermiyor arkadaşlar. Lütfen. Ben kim olursa olsun beğeniyorum, izliyorum, yorum öyle yazıyorum. Videolarınızı lütfen arkadaşlar. Sizden ricam. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bugün günlerden Perşembe, hayırlı cumalar diliyorum. Cumanızı bugünden kutluyorum. Görüşmek dileğiyle.
Chicken.